Yola çıktık, Bakü'ye vardık. Bizi askeri merasimle karşıladılar. İyi bir eve yerleştirdiler. Tiflis'te Kars gibi soğuk yoktu. Bakü ise daha sıcak. Buraların iklimi mutedil. Yazın ise çok sıcak oluyor. Şehri gezdik. Avrupa şehirleri gibi. Ermeniler rahatça. Bir kısım Türkler Harb-i Umumi'nin sonlarında ve mütareke iptidalarında İngiliz ordusunu çağırmışlar. Ermeniler Türklere hücum etmişler. Burada kıtal ve harp olmuş. Bizim ordu gelip harp etmiş. Bakü'yü almış, Türkleri kurtarmış. Yusuf İzzet Paşa kumandasındaki bu ordu Kafkas dağlarına kadar varmış. Şehir bu harplerden biraz müteessir olmuş. Bilhassa Ermeniler Türk Cemiyeti Hayriyesi'nin mühim bir binasını yakmışlar. İskeleti duruyor. Petrol ocaklarını gezdik. Burası uzaktan sırma servilerden bir orman halinde gibi görünüyor. Petrolü kuyulardan tulumba ile çekiyorlar. Nadiren kendisi fışkırıyor. Bilhassa Nobel'in fabrikasını gezdik. Birçok musluklar var. Vıcık çamur gibi yerden çıkan petrol, takdir ile muhtelif mahsullere, yani petrol, gaz, benzin, vazelin ilahir ayrılıp muhtelif musluklardan akıyor. Takdir kazanının dibinde mazot kalıyor. İlk topraktan çıkan çamur sarı renkte, görünce insanın buna mai altın diyeceği geliyor. Petrol zenginlerinden meşhur bir Takiyev vardı. Pek zengindi, iyi adamdı, meşhurdu. Malını Türklere sarf eder, onlar için mektepler, hastaneler açar, erbabına gazete çıkarttırırdı. Bolşevikler girince bütün malını elinden almışlar, zavallı biraz sonra kederinden ölmüş. Dediler ki haremini ziyaret edelim. Çok münasip idi. Gittik. Bizim İstanbul'daki Selimiye Kışlası'nın bir cephesi kadar bir azametli bina. Dediler evi bu idi. Ufak kapıya yanaşmıştık. 5-6 basamak merdivenle yer altına indik. Bir odada basit eşya, bir hanım bizi takdim ettiler. Takiyev hanım dediler. Büyük ibret. Düşmez kalkmaz bir Allah derler. Dinsiz de bunu demeli. Ne imişler, ne olmuş. Allah görünür görünmez beladan saklasın derler. Çok yerinde duadır. Bir gün Bolşevik denen adamlar gelecek, kıyamet kopacak, herkesin malını elinden alacaklar. Bir pula, bir çuvala muhtaç edecekler. Kimin aklına gelirdi? İşte görünmez bir kaza. Zavallı hanıma pek acıdım. Kendi evinin bodrumunda oturuyorlar. Teselli ettik. Fakat yavan laftan ne çıkar? İşte ne çare söylenecek, adet yerini bulsun. Azerbaycan hükümeti bize gayet güzel yemek veriyor. Sabahları âlâ havyar ve hem bol, güzel tereyağı, hepimiz de havyarı oburca yiyoruz.
Ne yapalım? Yerindeyiz. Pek taze, aman ne hoş. Ömrümde böyle güzel havyar yemedim. Bir daha da bu fırsat ele geçer mi? Bazen tane tane, hiç tuz görmemiş, büsbütün taze havyar da getiriyorlar. Kaşıkla yiyorum. Ekmeğe kalın bir tabaka tereyağı, üstüne parmak kalınlığında havyar koyup ısıra ısıra yiyorum. Ali Fuat da böyle çok yedi. Fakat zavallı midesini bozdu. Artık yiyemedi. Hasta oldu. Ve epeyce sıkıntı çekti. Bana şükür bir şey olmadı. İstediğim kadar yedim. Öğlen ve akşam da sofrada yine havyar, tereyağı vardı. Amberyo pirinci gibi uzun bir pirinçle çıplak pişiriyorlar. Bu pek nefis pilavın yanına tavuk, et, bir tarafına da üzüm vesaireden yapılmış tatlı ilave ediyorlar. Doğrusu pek nefistir. Bu pilavdan da çok yedim. Azerbaycan hükümeti misafirperver insanlar. Bize astragan dediler, hepimize ikişer güzel acem halısı da hediye etti. Ben almadım. Hatta Moskova'ya giderken gocukları ki 40 kadardı, şimendifere getirmişler. Vagona bırakıp gitmişlerdi. Dönüşte komiserlerden Behbub Şah Tahtenski'ye teslimen iade ettim. Halılar da sefarethanede kaldı. Darül Muallimini gezdim. Evvelce bizden muallim getirtmişler. Epey de terakki olmuş. Fakat Ruslar gelince mektebe darbe vurmaya başlamışlar. Türk milliyetini istemiyorlar. Mektep ise milliyetperverliği aşılamaya başlamış. Ahmet Cevat adında bizden ne sebepten ise buraya kaçmış, Bolşevik olup hararetli Bolşeviklik etmiş, şimdi de Bolşeviklerin turfası olmuş biri Bakü'de dolaşıp duruyor. Şimdi Türkiye'de Mustafa Kemal'in gözdelerinden imiş. Türk grameri ve lügatı yapıyormuş. Giritlidir. Bir güzel tiyatro var. Azeriler çok çalışıyorlar. Genç Türk kızlarından artist yetiştiriyorlar. Leyla ile Mecnun gibi gülgülü opera yapmışlar ve bunu bir Türk bestelemiş, oynuyorlar. Bu halleri çok hoşuma gitti. Fakat her şey iptidai bir halde. Zararı yok. Gitgide terakki eder. Zannederim ki zamanla en mühim Türk tiyatrosu burada olacak. Leyla ile Mecnun, Arşın Mal Satan ve daha birkaç piyesi seyrettim. Bu eserlerden toplayabildiğim kadar topladım. Sinop'ta kütüphanededir. Azeri hükümeti komünist bir cumhuriyet. Komiserlerden mürekkep bir hükümeti, bunun başında başkomiser olarak Doktor Neriman Nerimanov var. Bu zat aklı başında bir adam, malumatlıdır, muharrirdir. Şah İsmail adlı ve diğer roman, tiyatro, piyesler de yazmış bir zattır. Epeyce sıkı sıkı ve baş başa görüştüm. Baktım ki iyi bir adam. Kendisine itimat telkin ettim. Açıldı ve dedi ki, Bolşeviklik ne? Bu rezalet bize gelmez. Biz Türküz, milliyet ile yaşarız. Çok hoşuma gitti ve pek sevdim. Ama Ruslardan fena korkuyor. Hakkı da var. Şakaları yok. Derhal insanı öldürüyorlar. Nitekim bu zavallıyı bir müddet sonra azil ve hapsettiler. Biçare de öldü.
Bana Neriman Moskova hakkında iyi malumat verdi. Bunun sözleri de Stalin'in hakim ve mutlak vaziyetinde olduğunu gösteriyordu. Maarif komiseri bir taşçıymış. Zavallı bir adam. Harbiye komiseri tamamıyla Rusların adamı. Onda milliyet falan yok. Bir gün Nerimanov Türkçe için Latin harflerini kabul ve tatbik edeceğini söyledi. Buna pek taraftardı. Kendisine 2 saat kadar vazgeçirmek için söz söyledim. Ve nihayet Türk yalnız siz değilsiniz. Bu sebeple yapamazsınız. Bu umumi bir kongre ile yapılır. Hem bu Rusların Türkler arasına tefrika salmak için istedikleri şeydir dedim. Kani oldu, vazgeçti. Bu suretle harf tedbili 3-4 yıl geri kalmıştı. Kendisine Türkiye ve Azerbaycan arasında muahede yapmayı teklif ettik. Bundan maksadımız Azerbaycan'ı müstakil tanımak olduğunu söyledik. Can attı. Nereye başvurduysa vurdu, geldi. Olamayacağını söyledi. Bizim yanımızda Gürcistan, Azerbaycan, Afganistan, Demirhaşura, İran, Buhara, Hive, Tataristan, Ukrayna ilahir için birçok selahiyetnamelerimiz vardı. Bunları nerede bulursak hemen muahede yapacaktık. Halbuki bizim hükümet hayal içindeydi. Demirhan Şura, Buhara ve emsali devlet değil, birer Rus kolonisinden başka bir şey değildi. Bu seyahatte sade Afganistan ile muahede yapabilmişizdir. Komiserler bizi yemeğe davet ediyorlardı. Bu suretle Azeri hayatını da görüyorduk. Yiyorlar, içiyorlar ve sofradan kalkıp kalkıp kadın erkek dans ediyorlar. Dansları, türküleri bizim oyun ve havalardır. Bir defa da Nerimanov davet etti. Yedik içtik, oynadılar, çaldılar. Burada biri dikkatimi celbetti. Uzun ince bir adam, yılışık, sarhoş ve bir düziye göbek atıyor. Yanında bir kadın da var. Ona da göbek attırıyor. Hatırlarım. Bu adam Zakatal'dan itibaren trenimize binmiş, bizimle Bakü'ye kadar gelmişti. Bize bir düziye şunu bunu soruyordu. Adeta casus hissini veriyordu. Neriman'a sordum, Rus casusudur dedi. İşte bu adam İbrahim Abilov'tur ki Ankara'ya dönüşümüzde onu Azerbaycan sefiri, Mustafa Kemal'in en baş ve mahrem dostu olarak buldum. Ve minel garaib. İkisi de Ayyaşlar Şahı. Herifin yanında birkaç da güzel Rus karısı var. Mustafa Kemal her gece Azerbaycan sefarethanesinde sabahlıyor. Azerbaycan müstakil değil bir koloni. Ona bizimle muahede bile yaptırmadılar. Hiç sefir göndertirler mi? Bize emniyet vermek için casuslarını bu sıfatla yollamışlar. Fevzi Paşa'ya bunları söyledim ama fayda vermedi. Elbet karı, rakı varken fayda verir mi? Azerbaycan'da hükümet var. Hükümet dairelerde resmi muamelatı Türkçeleştirmek, her şeyi millileştirmek istiyor. Fakat hükümetin elinde hiçbir iktidar yok. İdare dizginleri Moskova'nın ve Bakü'deki Rusların elinde. Resmi muamele Rusça. Hem bu işleri görecek adam yok. Böyle memur bulamıyorlar. Feci, yetişmemiş bir halk.
Buraya Topal İlvavov adında, diğeri Gürbüz Topaç gibi adı Urgenitçese iki Gürcü tayin etmişler. Her şey bunların elinde. Doğrudan doğruya Stalin'in adamları. Gürbüz adam alçak boylu, tıknaz, eşkıya suratlı ve halli biri. İkisi de kara cahil. Bu adam ilk görüşte bir elimi sıktı, elim koptu zannettim. Bu el değil mengeneydi. Elinin içinde birçok nasır olduğu da hissediliyordu. Bir daha elimi ona korkarak ve ufak bir miktarda verirdim. Bunlar da bir gün bizi davet ettiler. Sofrada en nefis yemekler vardı. Halbuki halk açtı. Vaka Azerbaycan'da dükkanlar kapanmamış, ticaret yasak edilmemiş ama uzaktan vesaireden ne varsa talan şeklinde toplanıp Moskova'ya sevk ediyorlar. Kara kıştayız. Kavun da vardı, yedim. Henüz ömrümde bu kadar güzel kavun yememiştim. Bal misk. Isırınca bütün su oluyor. Ağızdan taşıyor. İlvavov gururla anlattı. Ben kavunumu Buhara'dan getirtirim. Maşallah. Topal Gürcü, dünkü aç amele, vaktiyle Buhara'dan develer ile kendilerine kavun karpuz giden Bağdat halifesi gibi bir şey olmuş. Anladım ki yediğimiz şey de Buhara kavunuymuş. Bu meşhur kavunu tatmış olduğuma memnun oldum. Eski ana yurtlarımızın. İçime derhal ve tabii surette şu düşünce de geldi. Komünistlik, aferin ne iyi şeymiş. Milyonlarca halk aç inleyecek, başlar kara kışta kavuna kadar bulup yiyecek. Hey gidi dünya! Herkes hak davasıyla fakirleri, mazlumları kayırmak iddiasıyla kalkar, hükümeti elde edince haklı haksız fakiri, zengini, mazlumu, adaleti her şeyi tepeler, eski zalimler, eski zenginler gibi işin keyfini çıkarır. Sefih ve safasına düşkün padişahları hiddetten mezarında ağlatır. Tetkikata devam ediyorum. Behbud Civanşir adında birini tanıdım. Genç, güzel yüzlü, fevkalade zeki ve malumatlı biri. Vaktiyle Almanya'da mühendislik tahsil etmiş. Bolşeviklik aleyhindeymiş. Ruslardan evvelki Milli Azerbaycan Cumhuriyeti'nde vezir imiş. Ruslar gelince kendisini hapsetmişler. Petrol takdirhanelerini kimse dürüst işletememiş. Civanşir'i çıkarıp oraya koymaya mecbur olmuşlar. O da işi yoluna koymuş. Bu adam pek Türkçü ve vatanperver. Bana mühim malumat verdi. Bu malumat Rusların ileri gelenlerinin kendi yanında sohbet ve sarhoş aleminde söyledikleri sözlerdi. Bunlardan da Stalin'in nüfuzu, muahede yapmaya muvaffak olacağımız anlaşılıyordu. Civanşir'i Moskova'dan avdetimde Tiflis'te gördüm. O vakit Ruslar Gürcistan'ı almışlardı. Onu oradan petrol ticareti için İstanbul'a yolladılar. Civanşir zaten onların arasından sıyrılmak istiyordu. İstanbul'da Beyoğlu'nda Pera Palas'ta oturmuş. Vaktiyle nazır iken Ermeniler Karabağ'a hücum etmişler. Türkleri katliam etmişler.
Civanşir de asker gönderip Ermenileri tenkil ve Karabağ'a istirdat etmiş imiş. Bu sebeple bir gün Ermeniler otelin civarında zavallıyı vurup öldürdüler. Civanşir'e hala yanarım. Böyle zeki, makul, vatanperver Azeri Türk'ü görmedimdi. Mühim bir Türk zayi olmuştu. O vakit İstanbul'da İngilizler Divanı Harbi vardı. Ermeni'yi beraat ettirdi. Güya Civanşir Bakü'de nazır iken Ermenileri katliam etmişmiş. Beraata sebep budur. Gülünç şey. Buna adalet denmez, edepsizlik denir. Halbuki iş başka. Ermeniler Azerbaycan'ı hiç olmazsa Karabağ'ı istila etmek istiyorlarmış. Azeri hükümeti de tabii buna karşı koyuyormuş. Ermeniler meramlarını söktüremeyince terör yaparlar. Evvelce Ruslardan kaçan Milli Azeri Cumhuriyeti'nin başvekili Nasibi Aras Irmağı üzerinde öldürdüler. Yanında paraları vardı, aldılar. Derminasyan Paris'te bana paraları alamadık. Ruslar yetişti. Onlara kaldı dedi ama bilemem öyle midir? Bu herhalde Nasibi Ermenilerin öldürdüğünü gösterir. Halbuki biz Bakü'de iken bu katlin üstünde karanlık bir örtü vardı. Kimse vazıh bir şey göremiyordu. İşte dirayetli Azeri recüllerini Ermeniler birer birer öldürüyorlardı. Bu öldürülenler Civanşir ile 6 kadar olmuştu. Sonra Talat ile Türkiye recüllerinden de bir o kadar öldürdüler ki sonuncusu Cemal Paşa'dır. Halbuki Harbi Umumi'de bu adam sağlam 50 bin Ermeniyi muhakkak bir ölümden kendi eliyle kurtarmıştı. Cemal'i Ermenilere Ruslar öldürttüler. Eğer Ermeniler bu sistemde devam ederlerse Türk gençliği de aynı şeyi Ermenilere yapmalıdır. Yapmazlarsa Türklük ölmüş, hayat hakkı kalmamış, haysiyetsiz bir millet olmuş demektir. Şimdi Ermenilerde 12 tane değerli adam hakkımız var demektir. Burada Memduh Şevket adında bir mümessilimiz vardır. Kara Kemal'in adamı olmakla meşhurdur. Muhtar Hariciye vekili iken tayin etmiş. Baktım ki makul, aklı selim sahibi bir adam, iyi bir tahsil görmemiş. Hele Avrupa dili hiç bilmiyor ama orada işleri pek iyi döndürüyor. Hoşuma gitti. Muhtar yegane bir iş yapmıştır. O da Memduh Şevket'i buraya tayin edişidir. Azeri lehçesiyle konuşuyor. Halkın arasına girmiş, onlara kendini sevdirmiş ve o derece itimat hasıl ettirmiş ki, halk her sırlarını gelip ona söylüyorlar. Ondan öğüt alıyorlar. Ne derse öyle yapıyorlar. Fevkalade bir mazhariyet. Memduh Şevket'ten de iyi malumat alıyorum. Bilhassa Azerbaycan Halk Fikir ve Teşkilatı yine onun vasıtasıyla bir takım Azerilerle de görüşüyorum. Gördüm ki Azerilerden yukarı tabaka tahsil görmüşler o hale gelmişler ki kendi aralarında dahi Rusça monolog söylüyorlar. Anlaşılıyor ki Rusça kendilerine ana dilleri olan Türkçeden kolay geliyor. Demek Rus Çarı idaresini ve onun Ruslaştırma siyaseti daha 50 yıl devam etseymiş, Kafkasya'da da Türk kalmayacakmış.
Şimdiki Ukrayna ve emsali yerler gibi olacakmış. Bir vaka zikrettiler. 40 yıl kadar evvel Bakü'de bir mollanın kızı Rus mektebine gitmiş okumuş. Çarşafsız sokağa çıkmış, halk üzerine üşüşüp kızı öldürmüşler. Bu vaka çirkin bir cinayettir. Fakat diğer bir cephesinden bakınca halkın binefsihi ve sevki tabii ile mevcudiyet ve beka müdafasıdır. Bu sebeple cinayet değil, büyük bir kahramanlık, büyük milliyetperverlik, yüce bir meziyettir. Evet, okuyup da Rus olan bir kız veya oğlan mevcut olacağına ölsün daha iyi. Yahut bu tehlikeden Türk çocukları cahil kalsın herhalde evladır. Türk çocuğu tenevvür etmeli. Fakat esas şart olarak Türk kalmalı. Ruslardan evvel Müsavat Fırkası adında bir fırka iktidar mevkiindeymiş. Bunların mevkilerde bulunanlarının bir kısmı çalmış, çırpmış. Türkiye aleyhine hareket etmiş. Bu sebeplerle halk kendilerinden soğumuş. Bir de İttihat Fırkası varmış. Bunlar pek Türkçü olup Türkiye ile birleşmek isterlermiş. Ruslar bunları çil yavrusu gibi dağıtmışlar. Ele geçenleri de hapsedilmiş. Bunlardan Resulzade Emin Moskova'ya götürülmüş. Orada mahpus gibi halk sade bunu seviyor. Böyle mazlum olanları milletler severler. Emin'i sonra Tatarlar Finlandiya'ya kaçırdılar. Oradan İstanbul'a geldi. Hala İstanbul'dadır. Yeni Kafkasya adında bir mecmua çıkarıyorlar. Halkın iyice teşkilatları var. Bir isyan yapabilirler. Yapmak da işe yarar. Memduh Şevket hepsine vakıf. O da bir şey yapabileceklerini tasdik ediyor. Hepsine daima şu nasihatı verdim. Sakın bir ihtilal yapmayınız. Muvaffak da olsanız baş edemezsiniz. Yoksa sonunda Ruslar sizi ezerler, katliam ederler. Birçok münevverler ve halk mahvolur. Siz kuvvetinizi marife veriniz. Halkı okutup adam ediniz. Evvela sizi idare edecek adamlar yetişsin. Henüz devlet recülü, idareci, maliyeci, marifçi, kumandan ilahir hiçbir adamınız yok. Yetişin. Fırsat ve zaman gelir, istiklal edersiniz. 3 gün için istiklal yapmak pek güç değildir. Güç olan o istiklali idame ettirmektir. O da yetişmiş adamlarla olur diyordum. Kabul ediyorlardı. Hakikaten bunun Rusya'da milli misali var. Rus ihtilali Rusya'daki bütün milletlerin istiklaline sebep oldu. Biraz sonra Ruslarda aksülamel hasıl olup bunları imhaya kalktılar. Ruslar gayretlerine rağmen Finlandiya, Litvanya, Estonya, Polonya gibi Şimali Garbi silsilesinin istiklalini mahvedemediler. Halbuki Tatar, Başkırt, Kazan, Buhara, Hive, Kırım, Kafkas Dağları Cumhuriyetleri yani Asetin, Dağıstan ilahir, Azerbaycan, Ermeni, Gürcü gibi Şarki Cenubi silsilesi hükümetleri istiklalini kolayca mahvettiler. Bunun sebebi birinci takımda yetişmiş adamlar olmaması, ikinciler de devletlerini idare edecek adamlar bulunmamasıdır. Bu ikinci takım iki müstesna ile Türktür. Bu manzara çok ibret vermiştir. Belki buna coğrafi vaziyetin de tesiri olmuştur.
Bolşeviklerin girince yaptıkları şeyleri hikaye ettiler. Feci şeylerdir. Evleri basmışlar, sahiplerini sokağa atmışlar, kimini öldürmüşler. Her evi soymuşlar. Kimse de elmas ve emsali bir şey bırakmamışlar. Sonra köylünün elindeki zahireyi almışlar, Moskova'ya yollamışlar. Azerbaycan'da açlık başlamış. Çakalar kanlı faaliyetler yapmışlar. Bir şey söyleyeyim. Bunlar böyle ama Moskova'ya gidince Bakü'nün cennet olduğunu anladım. Bakü'de yine yiyecek, açık dükkan, alışveriş vardı. Moskova'da ise bunlardan eser yoktu. Bir şey anlattılar. Bu amele başlarından birinin sözüymüş. Pek meşhur olmuş. Bu adam demiş ki, çok zamandır tepemizde çarlar ve onun etrafı vardı. Milleti eziyorlardı. Bunun altında namuslu halk, yani biz alın teriyle yaşayanlar, bizim altımızda da edepsizler vardı. Bu bir gelenek halindeydi. Dedik artık yeter. Şunu eğelim de ufki vaziyete getirelim. Çar ve adamları elinin emeğiyle yaşayanlar ve edepsiz güruhu aynı seviyede bulunsunlar. Müsavi olsunlar. Eğdik. Fakat mesele öyle çevirmişiz ki üstü altına, altı üstüne geldi. Çar ve adamları alta düştü, edepsizler üste çıktı. Biz yine eskisi gibi ortada kaldık. Bu pek manidar ve büyük bir hakikattir. Vaziyeti fevkalade tasvir eder. Bunu burada bir derece anlatıyorum. Fakat Moskova'da tamamıyla anlatacağım. Anlattıkça da hep bu kazık hikayesini hatırlarım. Azeriler bir şeyden acı acı şikayet ediyorlar. Bunu söylerken adeta ağlıyorlar. Her kiminle görüştümse bunu söyledi. Bizi siz vücuda getirdiniz, sonra da siz boğazladınız. İzah ediyorlar. Vaktiyle Türk ordusu geldi, bize istiklal verdi. Sonra Halil Paşa bizi Türkiye böyle istiyor, Ruslar geçip Türkiye'ye yardım edeceklerdir. Kandırıp müdafaa ettirmeksizin Rusları buraya soktu. Ordumuz vardı, müdafaa edecektik. Ettirmedi. İşte yeniden Rus boyunduruğuna düştük. Bu feci bir şey. Bir büyük milli hıyanet, bir vahim tarihi cinayet. Bunu bilmiyordum. Beni dehşet kapladı. Evvela bir Türk milletinin hayatına kastedilmiş, onların tabirince boğazlanmış, sonra bunu yapan Türkiye'li bir Türk ve Türkiye namına yapmış. Bize ne pis leke. Belki de Azeriler müdafaada muvaffak olamayıp Ruslara mağlup olurlardı. Yine vatanları istila altına girerdi. Fakat harbedip vazifelerini yaparlardı. Belki de muvaffak olup istiklallerini muhafaza ederlerdi. Bu işin bütün hakikatini öğrenmeye çalıştım. Mesele şöyledir. Ruslar Demirhanşura taraflarına gelmişler. Enver'in amcası Halil Paşa'yı Bakü'ye yollamışlar. Azerilerin bir ordu ve generalleri varmış. Müdafaa tertibi almışlar. Mebus meclisi fevkalade içtima etmiş. Halil Paşa meclise gelip müdafaa etmeyiniz. Ruslar buraya yerleşmek için gelmiyorlar. Türkiye'deki kardeşlerinize bir yardım ordusu gönderecekler. Bu ordu buradan geçecek.
Bunu bana Mustafa Kemal Paşa yazdı, müdafaa etmesinler diyor demiş. Uzun münakaşalar olmuş, nihayet meclis, madem ki Anadolu'daki kardeşlerimize kömel, yani yardım götürecek, geçsin kazaya rıza demişler. Bu vakayı bana bir miktar Kars'ta Nuri Paşa da anlatmıştı. Nuri Enver Paşa'nın kardeşidir. Enver mevkiye geçer geçmez kendisini, babasını, amcasını, kardeşini ilahir paşa yapmıştı. Böyle şeyler aleyhinde olarak Abdülhamit idaresine isyan etmiş olanlar bir gün gelmiş onlardan beter olmuşlardır. Nuri baktım cahil bir adam ama makul ve namuskar görünmektedir. Kars'ta fabrikalarda çalışıyor. El işlerinde kabiliyetli bir adam. Lakin Halil cahil, şedid, cani, namussuz, edepsiz, rezil biri. O general olur muydu? Olursa böyle olur. Halil Rusları Bakü'ye sokmuş. Nuri ise vaziyet alıp Gence'de Ruslar ile harp etmiş. Aferin, bu gayreti de göstermiş. Fakat mağlup olmuş. Bana amcasından pek dert yandı ve ez cümle şunu söyledi. O benim amcam olan herif öyle namussuz ve alçaktır ki bilemezsiniz. Azerileri aldatıp ellerini ayaklarını bağladı, Ruslara teslim etti. Fil hakika bu mesele böylece olmuştur. Zannettim ki vaktiyle Samim'in vurulmasından biraz evvel bana getirip müstakbel katili diye takdim ettiğim Halil, Ruslara alet olarak bu işi yapmıştır. Hususi hayatından bazı safhalar bildiğim bu adam her şeyi yapar. Gel git zaman Lozan Muahedesinden sonraydı, Ankara'dan İstanbul'a geliyorum. Halil de geldi. Mebus kompartımanında benden yer istedi. Buyurun dedim. Başkası yok. Birer kanepeye uzandık. Öteden beriden konuştuk. Nihayet bu meseleyi açtım. Azeriler size lanet okuyorlar. O dedi. Bunu kendim yapmadım ya. Mustafa Kemal bana emretti, ben de yaptım. Gözüm fal taşı gibi açıldı. Vaka, vakanın safhalarında görünüyor, Azeri halkınca da söyleniyorsa da Mustafa Kemal'in bu işte bir dahli olmasına ihtimal veremiyorum. Şimdi alakadar olan bizzat söylüyor. Doğru değildir dedim. Doğrudur dedi. Neyle ispat edersin dedim. Telgrafları bende mahfuzdur dedi. Bu vaka tam Ankara'da Yeşil Ordu yaygaraları Mustafa Kemal'in Türkiye'nin Bolşevikliğini ilan etmek istediği zamana tesadüf ediyor. Mustafa Kemal o vakit Halil ve emsali keza doğrudan doğruya Ruslar ile temastaydı. Zaten Halil ile temasta olduğu hükümetçe malum idi. Fakat muhaberelerden hiçbir haberimiz yoktu. Demek Mustafa Kemal Rusları Bakü'ye sokuyor, oradan da Türkiye'ye sokacakmış. Aman ne müthiş bir tehlike altındaymışız. Hakikaten bir defa da Mustafa Kemal heyeti vekilede başka çare olmadığını, Ruslardan bir ordu getirmek lüzumunu söylemişti. Halkta da Rusya'dan Yeşil Ordu geliyor diye müthiş bir şaiya dolanıyordu. Biz de yani hükümet, Rusya bize para ve silah versin. Bir tek Rus neferi hududumuza ayak basamaz. Demek ki bu mesele bunlar birbiriyle alakadar idi.
Bu işleri hükümetten sıkı sıkı gizlemiştir. Demek Azerbaycan cinayetinin asıl faili Mustafa Kemal'dir. Ve az kaldı Türkiye'yi de beraber öldürüyormuş. Birkaç yıldır deha ve ilhamlarından bahseden ve ettiren, kendisini peygamberlerden, Bismarck gibi meşhur diplomatlardan, Napolyon ve Moltke gibi meşhur kumandanlardan yüksek gören şu adamın işlerine bakınız. Ne kafasız adamdır. Eğer Bolşeviklik ilanına mani olmasaydım, Rus askeri Anadolu'ya da girecek, Türkiye de Azerbaycan gibi boğazlanıp mezara konacakmış. Zaten Bolşevik olmak demek, Moskova'ya tabi olmak demektir. Bu zaruridir ve onların esas şartıdır. Çarların top tüfekle zapt edemediği Anadolu, Mustafa Kemal'in ahmaklığı ve alçaklığı sayesinde komünistlikle Rusya tarafından kolayca zapt edilecekti. Şurası da vahim ki böyle mühim bir işi hükümete ve meclise haber vermeden kendi başına yapmış imiş. İşte bu bapta Halil ve Ruslarla muhabereleri vardır. Bunları Mustafa Kemal imha etmediyse içinde böyle mühim şeyler olacaktır. Halil bilmem bir gün bu telgrafı meydana çıkarır mı? Çünkü son zamanlarda Mustafa Kemal onun haremini Çankaya'ya aldı. Halil hanımını telgrafla İstanbul'dan getirtip kendi eliyle Çankaya'da ona teslim etti. Teslim ederken haremine paşa seni kardeşi gibi öpsün demiş. Mustafa Kemal ne kardeş gibi bayağı öpsün demiş. Bunu bana orada hazır olan biri anlattı. Buna mükafaten Mustafa Kemal Halil'e birkaç bin lira ihsan-ı şahane verdi ve Balya Karaaydın'da iyi bir maaşla aza yaptı. Karısının takdimi tafsilatını Ankara ve İstanbul'da çok dinlediğim gibi bu sefer de Paris'te Ali Sultanov'tan dinledim. Bu zat Azeri'dir. O vakit Halil ile beraber Ankara'da petrol imtiyazı için uğraşıyormuş. Halil onun evinde misafirmiş. Halil'in 4 tane ve pek genç ve güzel kayınbiraderleri varmış. Mustafa Kemal onları da musikisine almıştır. Diyor ki ne pezevenkmiş. Karısını telgrafla getirdi, aldı Çankaya'ya götürdü. Hanım 3 gün 3 gece orada, Halil de bende misafir kaldı. Havyar bizi burada azdırdı. Bu Türkler kamilen Şii'dir. Bunlarda muvakkat nikah var. Adına siga diyorlar. Hiç olmazsa birini sigaya çekmek hatırımdan geçmedi değil. Fakat böyle bir şey yapmaya cesaret edemedim. Artık burada da yapacak bir işimiz kalmadı. Tetkikatım kemalini buldu. Vaziyet dimağımda iyice tebellür etti. Yani hekimce söyleyeyim. Şimdi ameliyat yapacağım nahiyenin teşrih fotoğrafisini, fizyolojisini, teşrihi marazi sebebini iyice biliyorum. Burada güzelce ameliyat yapabilirim. Hazırlandık, trene bindik. Biraz sonra Memduh Şevket geldi. Yanında bir kadın. Bir de 10 yaşlarında bir kız var. İkisi de ölü benizli. Bunlar Avusturyalıymış. Sibirya'da birçok Alman ve Avusturya kolonileri varmış. İhtilalden sonra çekilmişler. Hükümetler heyetler gönderip bunları almış. Memduh dedi ki polis müdürü bunları Moskova'ya sizinle göndermemi pek rica etti. Başka türlü göndermek mümkün değildir. Bu adama ben çok iş yaptırıyorum.
Bu işi mutlaka yapmalısınız. Bunu ancak siz yaparsınız. Yusuf Kemal Bey'e söyledim. Yapacağım dedi. Vagonda yer aradık, yok. Kadın, öyleyse kız geri dönsün dedi. Kadın kızı almak istemedi. Ana baba günü. Can her şeyden evvel. Teyzesiymiş. Kız müthiş ağladı. Acıdım. O da gelsin. Şu kanepede ikisi birden yatsın. Bunların çamur gibi renkleri açlıktan imiş. Bir iki gün yemek yiyince renkleri düzelmeye başladı. Tren de kalktı. Sabahleyin Türklerin yüzlerce defa yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya geçtikleri meşhur demir kapısından geçiyoruz. Sağımız Hazar Denizi, solumuz Kafkas Dağları'nın ucu. Şimendifer için bu dağlarda başka geçit yok. Dağın şimaline geçince garba doğru yollandık. Raskof'a vardık. Her taraf bembeyaz kar.